Hazır mısın?
Hazırım.
Döndür böyle babama. Hadi 1, 2, 3. Hadi. Oh my God. Kardan da kar topu. Çekil de ben bunu bir koyayım. Çekil, çekil.
Bak.
Havucu mu kırdın? Oğlum tek bir görev verdim sana. <laughs> Ama ben bunu nasıl kaldıracağım?
Bum bum bum.
<laughs> Yaptım. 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 Bundan sonrasını yarına bırakıyorum. Biraz üzerine kar yağsın gece. Gözü yapmak için delik açmak lazım.
Baba ben yapacağım göz.
Tamam. Bırak. <laughs> Bu da keçi sakalı. Tamam. Kardan adamı bitirdik. Lena geliyor. Noah saklanıyor. Kar topları hazır. Denenen, denenen.
Baba bu da.
Saldır! Saldır! Bir daha! <laughs>
Mama.
Turn and open. What do you think?
<laughs> What is the beard?
Yeah, that's a beard.
Very nice and
<laughs> We thought that you name it.
right, but
Bread'i nasıl buldunuz? <laughs> Siz de <laughs> ne olur bunu yapın arkadaşlar. Vaktiniz varsa yorumlara dilediğiniz isimleri yazabilirsiniz bu kardan adama yakışan.